Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? İkinci videomuz. Abi, abi resmen domuz bana bu oyunu oynama diyor ya. Neyse girelim şuna. beş yirmi dörtlüye. Abi inşallah hemen başlar da şuradan bir video diyelim biz. Ona göre oynasınlar. Yani. Neyse arkadaşlar. Biz şuradan hemen... Bu ne? Eh, bunu seçelim, tamam. Bunu seçtik. Anam! Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, Leaper, Hunter Kit, Hunter Kit, Hunter Kit. Burada kitleri söylüyor. İnşallah biz şey oluruz ya, saklanan. Vallahi hiç öyle aramayla uğraşamam. Haydi. Ah. T N T atıyor lan. Ne biçim T N T oğlum bu? Küçücük T N T. Ele sığmaz, bele sığmaz. An. Hunters, Hiders. Hunters olak. Yok lan, hayır, saklananlar. Hiders ol. He, Hiders. En güzeli. Vallahi diyorum ya, en güzeli. Neyse. elli dokuz, elli sekiz, elli yedi falan diyor ya. Doldu neredeyse. beş. Biz e, inşallah güzel bir serverde oynarız. E, yani güzel bir yerde oynarız. Aha bu ne? Yukarı çık. İn. Çık. İn. Çık. İn. Çık. Çık çık. Oğlum müzikler niye sönüyor ya? Arkadaşlar bu arada e, seste bir şeyler olabilir yani. Benim suçum değil. İndirdiğim programın suçu. Eğer arkadaşlar seste bir şeyler oluyorsa yine ben videoyu bakacağım. Ya arka plan müziğinde bir şey oluyor. Ya da arkadaşlar bu, bu benim sesimde oluyor. Bakacağız ona arkadaşlar. Hemen bakalım. sekiz, yedi,
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Başla.
Başladık. Ne olsak acaba? He, inek olacağım. Heh, inek olduk. Halen o an inek. Olduk mu? Olduk lan galiba. Yok lan, olmadık. Acaba niye olmadık lan? La oğlum resmen olmadık mı lan biz? Olduk mu lan? Bilmiyorum ki. Ama olmuşuzdur. Evet lan galiba olduk. Bilmiyorum lan, olduk mu lan?
Şöyle shift'le gidelim de fark etmesinler. Lan oğlum oldu mu lan? Hayır gördüler. Geberdik ya, neyse arayan olduk. Hunters olduk, Hunter. Hunter olduk, Hunter olduk. Şöyle git. İksir miksir vermeyeceğim lan bize. Anam. Koyun. İyi. Git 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 git. Oğlum burada samanın ne işi var lan? Sen bunlara bak kardeş. Bak buraya gizlenmiş olabilir. Buraya gizlenen akıllı. Şöyle arkadaşlar size bir şey taktik vereceğim. Eğer arkadaşlar böyle zor bir yere girmişseniz kimse sizi bulamazsa, ee, eğer hatta hiç bulunmak istemiyorsanız arkadaşlar sakın sakın ve sakın ok atmayın. Yani abi ok atarsanız aha bulundu. Vay ibine vay. Heh geberttim işte. Evet arkadaşlar dediğim gibi sakın ok atmayın e, arayana. Yoksa arkadaşlar sizi bulur. Evet aynen sizi bulur. Öyle dedim. Aynen. Neyse. Bak. Bak. Lan oğlum nerede lan bunlar? Bak saksı olmak. Saksı olursanız akıllı bir şey yapmış olursunuz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar burada kaçarken size vurmaları çok zor. Yani illa ki size denk getirmeleri lazım. Bir de ok atamazlar. Değdiremezler. Yüzde sıfır ihtimal. Yüzde iki olabilir. <laughs> Onu öyle bir şey yaparsanız şansınıza. Bak buraya girmiş olabilirler. Vallaha. Vallaha buraya girdiler. Bak anam. Oğlum nerede vuruyorsunuz lan? Bu T N T'lerin arasından bir yerde ama. Yok lan nerede vuruyorsunuz oğlum? Buldum.
Oğlum nerede lan? Kim yürüyor oğlum beni? Şimdi seni buldum oğlum. Oraya çıkamaz ki. Lan neredesin oğlum? Aha. Saksı. Bak size dedim. Anam ne oldu? Ne yaptı lan bu bana? Anam. Bir şeyler oluyor bana. Lan kaçtı. Peşinde misiniz lan? Vallahi kaçıyor. Anam. Nerede lan bu lan? Kaçıyor ama nereye kaçıyor? Mesela bak bu enak bu enak olamaz. Şu saksıları ben vuracağım. Şöyle. De böyle. Yani bak. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Yoktur lan. Kimseyi bulamıyoruz. Üç kişi kaldı lan. Allah'ın aşkına çıkın. Kesin bak. Al. Yok lan ne oğlum, neredesiniz? Bak ya. Çok zor olacak lan. Bir saniye kaldı ya. Tepeye çıkak. Kazandılar lan resmen. Bak lan vuramadım. Bak yine vuramadım. Heh, kazandılar. Bu ne lan? Ne yapıyor oğlum bu? Kendi halinde ne biçim fantazi lan bu? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi Deadpool. Deadpool. Keşke ben de Deadpool olsam. Neyse bakalım ne oldu? Saklanan. Çok güzel.
Saksı olacağım. Olamıyorum ya. Neyse biz de T N T olalım. Dur ben olacağım. Ben bir şey olacağım. Neyse ben de şurada T N T'lerin arasına gireyim de. Bakak. Tam bir blok gibi gözüküyorum. Oğlum o ne lan? Neyse arkadaşlar biz de şurada biraz bekleyek ya. Bakalım inşallah bizi bulamazlar da. Bakacağız yani. Müzik de güzel, hadi dinleyelim onlar bizi bulana kadar. Hala bulamıyorlar. Ha, hatta o mağaraya içine gire, içine bile giremediler ha. Çık blok. Bekle bekle. Abi olamıyor mu ya torç? Neyse biz eski yerimize girelim. Eh çok güzel. Abi üstten bir şeyler geliyor ama. Bakalım. Bir şey de yok. Hadi ya. Bir gelemediler ama mağaraya. Oh dışarı çıkalım mı ya? Yoksa vuruluruz ha. Ne? Çıkar şöyle. Artı iki diyor.
Lingers after fire.
Haydi. Neyse. Arkadaşlar pardon. Bazı sesler geldi galiba. Hey kim? Hey.
Blind devotion, empty notion. Like a roaring ocean, slow in motion.
Ya evine ya, buldu beni ya. Abi hoş. İbine. Kaç lan, bırak. Bırak da kaçayım. Ya gebertti işte. Bak ya şunun yaptığına. Neyse biz de arayalım. Ee, hoppa. Hop hop. Hop. Oba. Oba. Vur şunlara. Abi kimse de yok ki. Neyse. Bazı adamların zırhları niye yok abi? Acaba. He? Buldum bir tane. Gel buraya. Nereye kayboldu lan bu? Ama dur. Burada birisi var lan. Kim? La oğlum kim? Anam ya yine kazandılar bak.
Ah ya, yine kazandılar lan saklananlar. Beni nasıl buldular ya? Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.